İkinizin de yaptıkları affedilir şeyler değil.
Af beklemiyoruz zaten.
Hem suçluyum hem güçlüyüm diyorsunuz yani.
Benim bu hayatta bir tek suçum var. Tek. Onu da sen biliyorsun.
Kavga gürültü istemiyorum. İkiniz de başınızı önünüze eğeceksiniz.
Eğdirmeye çalış istersen.
Yeter.
Ne var? Gülsüm, sen eve git. Şu giden kim biliyor musun? Gülsüm mü? Hayır. Otuz yıl önceki yeter. İtin birinden hamile kaldı. Kendi berber Necdet'ini buldu. Ya da o onu. Anaların kaderi kızlarının çeyiziymiş. Bak, iyi bak. Beni Necdet'e bıraktığın gün arkamdan baktığın gibi bak. Şükür ki Abidin gibi mert bir Necdet'i var. Şimdi hangi suçtan, hangi güçten konuşalım istersin?
Bravo Yeter. Gerçekten bravo.
İdil.
Efendim?
Bu konu kapandı.
Sana hoş geldin demiyorum. Çünkü bundan sonra senin için hiçbir şey hoş olmayacak.
Elinden geleni ardına koyma.
Bu konuda hiç şüphen olmasın.
İyi misin anneciğim?
İyiyim yavrum. Sen git oğlunla ilgilen. Hadi.
Hayatımda hiç olmadığım kadar iyiyim.
Ferhat?
Merhum Cem Bey'i hali hayattayken nasıl bilirdiniz?
İyi bilirim.
İyi bilirdik. O pisliğin adı Ferhat Aslan mı?
Suçu kanıtlanana kadar herkes masumdur.
Sonuç?
Kardeşimi bırak.
Ha evlat. Bitti mi defin işi?
Bitti baba.
Eh hadi. Allah yattığı yerde rahatlık versin.
Amin. Amin eyvallah. Sesin çıkmadı baba.
Mektepte durumlar biraz karışık. Dersler yoğun geçiyor.
Ne oldu baba? Var mı bir gelişme bizim işle ilgili?
Merak etme oğlum. Bulacağız o adamları, bulacağız.
Bulalım. Bulalım bu işin arkasında hangi tezgah var bulalım baba. Eyvallah.
Ayhan evde mi?
Yok, gece de gelmedi.
Sen hep burada mıydın? Emin misin?
Evet efendim, bütün gece nöbetteydim.
Peki tamam.
Kumarhane sahibi Azat Dağıstanlı çarpıcı sevgiyle aşk kaçamazdım. Sen bana bunu nasıl yaparsın? Sen nasıl kıyarsın bize? Hiç mi değerim yok gözünde? Bir şey söyle. Bir şey söylesene.
Ee, şey... Albina ben...
Ne, sen ne? Sen ne Azat? Azat sen ne? O kadın yüzünden değil mi? Sen o kadın yüzünden gittin bunun peşine düştün.
Sevgi Hanım.
Ben gerçekten ciddi olduğunu düşünmedim Namık. O kadın bu eve nasıl geliyor? O kadın neler yaptı sana, bana, bebeğimize? Nasıl?
İdil yeter. Gerçekten yeter. Bu konu kapandı.
Seni vuruyor, sesini çıkarmıyorsun. Bebeğimizi öldürüyor, alıyorsun iki gün sonra getiriyorsun eve. Sen ne yapıyorsun Namık? Sen ne yapıyorsun?
Bazı şeylere katlanmamız gerek.
Ne için?
Bu aileyi bir arada tutmanın başka bir yolu yok İdil. Bu evin reisiyim ben. Herkes dağılırsa nasıl idare edeceğim, nasıl kontrol edeceğim söyler misin bana? Yetere ben de meraklı değilim.
Ama o öyle düşünmüyor olabilir.
Sana bunu bin kere söyledim. Başkasının ne düşündüğü umurumda değil. Gel.
Müsaaden var mı dayı?
İdil de gidiyordu zaten. Nerede benim param? Hı?
Dayı bulacağım. Bulacağım dayı. Bulacağım. Gidebilecekler her yere baktım. Beş milyon dolar ver ellerinde çıkamıyorlar dayı.
Hata bende. Hata bende. Sana çok müsamaha gösterdim. Çok şans verdim ama sen her seferinde bunu teptin. Şimdi yirmi dört saat içinde o parayı bulup getireceksin bana, anladın mı? yirmi dört saat içinde ne yap et getir. Defol şimdi.
Ferhat, bulurlardı mı onları?
Bulacağız. Bulacağız. Merak etme sen, bulacağız. Aslı.
Canım,
Yani eve gitmesen diyorum. Hani biraz yalnız kalsan iyi olur.
sen de yanımda olursan olur.
Olacağım tabii. Olacağım.
Önce babamın evine gidelim. Abimin orada birkaç parça eşyası vardı. Onları ben bir güzel derleyeyim, toplayayım. İhtiyacı olan birilerine veririz. Çok garip. Çok saçma, sanki böyle eve gidince karşıma çıkacakmış gibi geliyor. Kanlı gömleği. Diyecek şaka kız şaka reçel o. Öyle yapardı biliyor musun? Çocukken bayılırdı beni korkutmaya. Bir gün okuldan döndüm bir baktım. Ah böyle yatıyor. Salonda boylu boyunca atleti kan içinde üşüştüm başına. Bir açtı gözlerini. Dedi ki korkma kız. Şaka o. Reçel. Artık yok.
O hep seninle olacak.
Allah'ım güç versin.